on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nün yüz altıncı yıl dönümü etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen çelenk sunma programı için toplanmış bulunuyoruz.
Siirt'te on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Siirt Garnizon Komutanlığı Şehitliği'nde gerçekleştirilen tören, şehit anıtına çelenk sunulmasının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Aziz şehitlerimizin anısına yapılan saygı atışından sonra Vali Osman Hacıbektaşoğlu tarafından Şehitlik Anıt Defteri imzalandı. Vali Hacıbektaşoğlu Şehitlik Anıt Defteri'nde şunları kaydetti.
on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü münasebetiyle aziz şehitlerimiz, kutsal vatan topraklarımızın bütünlüğü ve aziz milletimizin bağımsızlığı uğruna canları feda eden sizleri saygı, rahmet ve minnetle anmak üzere huzurunuzdayız. Çanakkale Zaferi uğruna çok ağır bedeller ödenerek yüz binlerce şehit ve gazimizin kanlarıyla kazanılmış yüce milletimizin tarihi, tarihe altın harflerle yazmış olduğu bir destandır. Çanakkale Zaferi'nin öncelikle genç nesillere iyi anlatılması ve bu şuurun aşılanması ecdadımıza ve şehitlerimize bir borcumuz olduğu gibi istikbalimizin de teminatıdır. Birlik ve beraberliğimizi, kardeşliğimizi, huzurumuzu ve toplumsal barışımızı bozmaya yönelik hain saldırılara geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da asla izin vermeyeceğiz. Vatanımıza, geleceğimize, bayrağımıza ve aydınlık yarınlarımıza daima sahip çıkacağız. Bu duygularla Şehitler Günü'nde başta devletimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi bir kez daha saygı, şükran ve minnetle anıyorum.
Aziz şehitlerimiz için okunan Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından İl Müftüsü Vahap Kapıcıoğlu tarafından şehitlerimiz için dua okundu.
Bayrağımızı indirtme Allah'ım, ezanımızı dindirtme Allah'ım. Kafirlerin küfründen, zalimlerin zulmünden, münafıkların nifakından, müşriklerin şirkinden, vatan hainlerin ihanetinden muhafaza eyle Allah'ım.
Vali Belediye Başkan Vekili Osman Hacıbektaşoğlu ve diğer protokol üyeleri tarafından şehit mezarlarına karanfiller bırakıldı. Şehitlikteki anma programının ardından tören Siirt Halk Eğitim Merkezi Konferans Salonu'nda devam etti. üçüncü Komando Tugay Komutanlığı'nda görevli İkmal Yüzbaşı Kadir Çuparoğlu tarafından günün anlam ve önemini belirten konuşma yapıldı. Çapuroğlu konuşmasında Çanakkale Zaferi'nin tarihsel sürecini ve dünya tarihindeki önemini ve kahraman Mehmetçiklerin destansı zaferini anlattı.
Yaklaşık elli beş bin askerimizin şehit olduğu, toplam iki yüz elli üç bin zayiat verdiğimiz Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamak ve aziz şehitlerimizi anmak, anmak maksadıyla toplanmış bulunmaktayız. Çanakkale Zaferi sebepleri ve sonuçları itibariyle tarihin akışını değiştiren, Türk ulusunun varoluşunu perçinleyen ve genç Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolu başlatan bir olgudur. Çanakkale Destanı hatırlandıkça büyüyen bir kahramanlık öyküsü, gelecek nesiller için bir ufuk çizgisi ve geçmişte kalanların ebedi hatırasına bir saygı duruşudur. Çanakkale Zaferi'ni tam manasıyla anlamak, döneme farklı açılardan yaklaşmak ve olaylar arasında belirgin irtibatlar kurabilmek için geçen süreci kısaca hatırlayacak olursak. Birinci Dünya Savaşı öncesinde artan sömürgecilik hareketleri, ekonomik rekabet ve milliyetçilik akımları Avrupa kıtasını İtilaf Devletleri ve İttifak Devletleri olmak üzere iki kutba ayırmıştı. Sömürgelerin elde tutulması için sürdürülen silahlanma yarışı ise kutuplar arası ilişkilerin gerginleşmesine sebep olmuştu. Aynı dönemde Osmanlı İmparatorluğu Trablusgarp ve Balkan Savaşlarına yeni çıkmış, Batı Rumeli ve Kuzey Afrika'daki topraklarını kaybetmişti.
Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi öğrencilerin seslendirdiği Çanakkale türküleri büyük bir beğeni topladı. Tören, Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günü programı çerçevesinde ilk ve orta öğretim kurumları arasında düzenlenen şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödüllerin verilmesinin ardından tören sona erdi.
Tebrik ederim. Çok güzeldiniz çocuklar, gençler. Teşekkür ederiz.